Merhaba. Bugün Brawl Stars'a girdim ama Brawl Stars falan oynamayacağız. Kendimi anlatacağım. Hem de maç yapacağım. Ee, neredeyim? Hangi şehirdeyim? Ee, adım ne? Bunları anlatacağım. Adım zaten biliyorsunuz Oğuz. Evet, e, ilk soru. Gerçek adım ne? Benim gerçek adım Oğuz değil. Evet. Benim <laughs> gerçek adım Oğuz'a çok benziyor. Oğuz Han. Evet. İkinci adım da var benim. Ama <laughs> siz şaka yaptım. Ee, ikinci adım da Tunca. Ee, soyadımı söylemeyeceğim. Hangi şehirde yaşıyorum? Evet. E şöyle bir konu var. Annemle babam ayrıldığı için de olabilir bir şey bu. Her, her ailede olabilir yani. Ee, İzmir'den Manisa'ya değişebiliyor yani. Manisa'da babam var, İzmir'de İzmir, pardon İzmir'de annem var. Manisa, benim kafam karıştı. İzmir'de babam var, Manisa'da annem var. Heh, tamam şimdi söyledim. Evet bu. Ee, şimdi diğer konumuza geçelim. Yaşım kaç? Evet, yaşım kaç? Bunu size söyleyeceğim. Gerçekten söyleyeceğim ama şok olacaksınız. Yani böyle sesim sekiz dokuz gösteriyor ama sekiz dokuz değil. Benim yaşım on. Evet, ben on yaşında bir çocuğum. Ee, başka ne? Başka bir soru. Ne diyelim? Başka bir sorumuz. Başka bir soru. Nereliyim? Evet, nereliyim? Ee, ben Gaziantep'liyim. Gaziantep'te doğdum. Gaziantep'te e, bir caminin yanında doğdum. Evet. Bu. Sonra e, başka sorumuz vardır. İllaki vardır. Bir şey var ağzımın ucunda ama. Evet. Neydi? Hayvan besliyor muyum? Evet, hayvan besliyor muyum? Besliyorum. Ama İzmir'de besliyorum. Adı Karamel, bir yaşında bir kedi. Evet, kedi besliyorum. Evet, başka soru. Başka soru ne olabilir? Yüzünü gösterecek misin? Çok düşünmüyorum. Eğer beş bin abone olursak göstermeyi düşünürüm. Gerçekten. Ee, böyle Ben şey yapmayı düşünüyorum, öyle farklı oyunlar çekmeyi düşünüyorum. Mesela Roblox gibi, ne bileyim, e, bilgi verme gibi böyle şeyler çekmeyi düşünüyorum. Bu da bir cevaptı. Soranlarınız olabilir yani. Şu an bir abonem var ama olsun, ben ümidimi kesmeyeceğim. Asla da kesmek istemiyorum. Evet. E, başka sorumuz. Durun. Başka sorumuz ne olabilir? Ne olabilir? Ee, ne olabilir? Ee, ne zaman doğdun? Evet, ne zaman doğdun? on yaşında dersek iki bin on birde doğdum. dört Ekim. Evet, bu. Terazi burcuyum. Bu kadar yani. Şimdi dört dakika olmuş. dört dakika bu arada, dakika değil. dört dakika olmuş. Buydu yani. Bütün açıklamaları yaptım sanıyorum. dört dakikalık bir video oldu. Neyse. Ben bunu YouTube'a yerleştireyim. Hadi görüşürüz. Bu, bu arada altı bin kupaya açılışımızı e, bir üç dört gün sonra falan yapmayı düşünüyorum. Neyse, hadi görüşürüz.